Merhabalar hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine güzel bir oya modeli hazırladım. Onun yapılışını anlatacağım. Gördüğünüz gibi desenli bir yazmam var. Zemini beyaz, üzerinde mor tonlarında mavi, sarı, kahverengi çiçekleri var. Ben bu üç rengimi hazırladım. Hemen renk numaralarını vereyim. Öncelikle yeşil rengim Altın Başak 434 numara. Mor rengim Kaplan 497 numara. Çizmeli 189 numara ve sarı rengim Yabalı 742 numara. Tığımı ben 21 numara kullanacağım. Hemen modelimizin yapılışına geçelim. Evet hanımlar, ben videoma başlamadan önce gördüğünüz gibi çimen kısmını birazcık hazırladım. Devamını hep birlikte yapalım. Şimdi burada yazmamın kenarındayım. Orta boy bir örümcek yapıyorum. Çok fazla büyük değil, çok da küçük değil. İki defa tığıma ipimi aldım. 1, 2, 3, 4. tığ battıya batıyorum. Önce 1, sonra 2, 2, 2 olarak çıktım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Trabzanın tepesine kapadım. Ve buradaki trabzanımı sık iğne dolduruyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.'yi tekrar aynı tığ battıya kapadım. Tekrar aynı boyutlarda bir tane örümcek yapıyorum. İki defa tığıma ipimi aldım. 1, 2, 3, 4. tığ battıya batıyorum. Önce 1, sonra 2, 2, 2 olarak çıktım. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir defa tığımı ipimi aldım. Trabzanın altından girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bakın trabzanla zincir arasından girdim, kapadım. Kapadıktan sonra 1, 2, 3, dördüncüyü tekrar dibindeki trabzana. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir modelimi çevirdim. Tepe noktasındaki pıtırcığın içerisine sık iğne ile kapadım. 1, 2, 3, 4 zincir modelimin düz tarafını çevirdim. Hemen zincire sık iğne ile kapatıyorum. Ve buradaki zincire sık iğne dolduruyorum. Sayısı çok da önemli değil. Kaç tane alırsa.
Evet, son olarak dibindeki yuvaya bir sık iğne. Bakın bu şekilde bir yaprak oluşturduk. Buradan sık iğne doldurarak yazmamın kenarına tekrar geri dönüyorum. 3, 4, 5, 6, 7.'yi tekrar yazmamın kenarına. Bakın. Çimenimiz bu şekilde ilerliyor. Bir tane küçük yaprak yapıyoruz. Bir tane de tek pıtırcıklı bir çimen yapıyoruz. Buraya çiçeklerimizi yapacağız. Yapımı da çok kolay. Hemen çiçek kısmına geçmek istiyorum. Evet, sarı renkteki ipimi aldım. Hemen bir tane zincirimi oluşturdum. Burada 6 zincir çekerek yuvamızı oluşturmuştuk. İpimi sabitledim. Birazcık kenara alıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir defa tığıma ipimi aldım. Tekrar yuvaya batarak önce 1, sonra 2, sonra 2. 1, 2, 3, 4 zincir. Trabzanla zincirin arasından girdim, kapadım. Kapadıktan sonra buraya 3 tane sık iğne. 1, 2 ve 3. Dördüncüyü tekrar dibindeki yuvaya kapadım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Modelimi çevirdim. Tepe noktasındaki pıtırcığın içerisine sık iğne ile kapadım. 1, 2, 3, 4 zincir. Modelimin düz tarafını çevirdim. Zincire sık iğne ile kapadım. Ve buradaki zincire yine sık iğne dolduruyorum. Sayısı önemli değil ama 3 oldu. 4, 5, 6. Son olarak dibindeki yuvaya bir sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Bir tane daha 8. Modelimi çevirdim. Yine tepe noktasındaki pıtırcığın içerisine sık iğne ile kapadım. 1, 2, 3, 4 zincir. Modelimin düz tarafını çevirdim. Zincire sık iğne ile kapadım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane sık iğne, 10.'yu dibindeki yuvaya. Şimdi burada bir tane de zincir çekiyorum ve ipimi kesiyorum.
Evet hanımlar, ben hemen kamera arkasında iki tane motifimi de tamamladım. Modelim bu şekilde devam ediyor. Gördüğünüz gibi çok değişik ve zarif de bir model oldu. Özellikle yazmaya tamamlandığında model kendini daha güzel gösteriyor. Bence yapılabilecek gayet güzel bir model. İsterseniz tek renkli yazmalara da yapabilirsiniz. İsterseniz desenli yazmalarda da çalışabilirsiniz. İnşallah sizler de modelimi beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Evet, bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.